Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte FNAF dört oynayacağız. Ben dün akşam FNAF bir, FNAF iki, FNAF üç aldım. FNAF dört yeni oyun, e, yeni oyun dediğim yani e, birinci bölümden başlayacağım. New game diyorum. dördü yeni yüklemedim. İkinciye geçmiştim de. Olsun, biz seri yapacağız ya, o yüzden ben en baştan başladım. Evet. Ee, tamam. Arkadaşlar ben burayı biliyorum ne çıkacak. There, this is my, these are my friends. Bunlar benim arkadaşlarım diyor. Ve burada ağlamaya başlıyoruz. Evet. Evet. Gördüğünüz gibi ağlamaya başladık. Evet. Night bire başladık. Tabii ki de olmayacak. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. İkinci bö-, e, birinci bölümü çekmiştim yani ikinci gece olarak, ama ben en baştan başladım çünkü zo-, çok zordu. Dört kere falan denemiştim orada, üç dört kere. Ve çok geç veriyor arkadaşlar. Çok geç veriyor. Evet. Şuradan Foxy geliyor. Yoktur. İkinci de geliyor. Şuradan sağdan Chica geliyor. Soldan da Bonnie geliyor arkadaşlar. Evet. Arkadan da şu aş-, aşağıya basıyoruz. Evet. Şurada da üç tane Freddy toplanınca Nightmare Freddy oluyor. Evet. Açtım. Evet. <laughs> Arkadaşlar biraz uzaklaşarak söyleyeyim. Ben de biraz korkuyorum. Neyse, biraz sessiz olacağım. Konsantre olmam gerekiyor. Verdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet. Gitmiş. on saniyede gidiyorlar. Vermedi.
Bir daha bakalım. Vermedi. Saat iki. Evet. Vermedi. Ses vermesi gerekiyor arkadaşlar açmam için. Yani kapıyı kapatmam için ve vermiyor çok. Bu bölümde pek bir şey olmuyor. Bir tek bir kere iki kere ses veriyorlar, o kadar. Bir kere bu birinci geceyi geçememiştim arkadaşlar. Düşünün yani. Verdi. Bismillah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Arkadaşlar verdi. Vermedi yani. Gitti yani anlamında dedim. Vermedi. Arkada bir tane birikmiş. Buraya bakalım hemen. Vermedi. Saat üç. Evet. Vermedi. Vermediği için çok kolay bir oyun. Vermedi. Evet, hemen şuraya bakalım. Chica'ya. Vermedi. Bu bölüm pek vermiyorlar. Bir iki kere olabiliyor. Bir kere ben ikinci bölümde saat on ikide gitmiştim. Düşünün. Zor bir oyun yani. Vermedi. Evet. Vermedi. Genel olarak. Şuraya arkaya arkayı dön kanka. Bak bir tane birikmiş mesela. O gitti. Bakalım. Evet açtık. Yok. Hemen buraya bakalım. Aha. Gördünüz mü pisliği? Hemen buraya gidelim. Vermedi. Ortaya bakalım mı? Belki gözümden kaçmış olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Yok. Ay Bonnie geldi şu an. Evet. Aa gelmemiş. Neyse bir sağa bakalım, hemen gelmiş olabilir. Vermedi. Peki. Of çok birikiyor ya. Sağa gittikçe. Vermedi. Bakalım. Vermedi. Hadi beş. Hadi saat beş olsun artık Bonnie.
Vermedi. Sağ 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 sağ. Vermedi. Sağ beş. Evet, saat beş. Burası çok dikkatli olmamız lazım. Vermedi. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Geliyorlar çünkü. Vermedi. Bulaşıkları yıkıyor galiba Chica arkadaşlar. Tabak sesleri geliyor. Başka kim yıkayacak? Neyse, Bonnie'ye bakalım, dalga geçmeyelim. Özür dilerim Chica. Evet. Aha. Pisliği gördünüz mü pisliği? Şuraya bakalım. Evet, hala yıkıyor tabakları. Çıkacak. Yok. Ay. Kan ter içinde kaldım arkadaşlar. Terledim. Beni bir görseniz çok kötüyüm. Vermedi. Bulaşıkları daha yıkıyor herhalde. Şuraya bakalım. Vermedi. Hadi saat beş. Oh arkadaşlar, terliyorum şu an. Oh be. Yaşasın. Saat altı. Evet. Hemen şunu da yapalım. Ondan sonra geçelim diğer, yani bitirelim videoyu. Evet. Bunlar benim arkadaşlarım diyor zaten. Dört kere dedi bana. Aa, bir geçtik ya. Arkadaşlar şuradan Foxy çıkacak. Evet Foxy'cim. İnsan Foxy. <laughs> Bir dahaki bölüm Foxy çıkabilir anlamına geliyor bu. Evet, Plushtrap. Ya Rabbim. Hadi bunu da geçelim sonra. Evet. yetmiş beşte bastım. Yok. yetmiş üç, yetmiş iki, yetmiş bir, yetmiş. Aa. Evet, tamam. Başladık. Sesimi kısacağım. Burada jumpscare yiyebiliyor çünkü. kırk. Korkuyorum. Evet, çok korkuyorum arkadaşlar ben. Kalbim. Plushtrap. Hayda. Dibimizde şu an. Evet, kazanamadık.
Evet, kazanamadık arkadaşlar. Evet, kazanamadık. Maalesef. Evet arkadaşlar, bu bölüm böyleydi. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve